Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bizler de sizlere TÜYAP Maden Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Kale Makine standının konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın genel müdürü ve makine mühendisi Cemal Gündar bulunmakta. Bakalım bizlere neler söyleyecek. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz bizleri standınızda konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.
Öncelikle Cemal Bey, Kale Makine'yi tanıyabilir miyiz? Kaç yıllık bir firmayız? Neler yapıyoruz?
Kale Makina 10 yıllık bir firma. 2004 yılında kuruldu. Sondaj makinaları ve enjeksiyon, çimento enjeksiyonu ekipmanları imalatı ve satışı yapar. Bu ekipmanlar madencilik sektöründe maden arama işlerinde, onun dışında baraj inşaatları, hidroelektrik santrallerin inşaatları ve tünel inşaatları gibi mega yapıların zemin ıslahı işlemlerinde kullanılır. Ülkemizde son yıllarda barajların, hidroelektrik santrallerinin ve maden sektöründeki gelişmelerden dolayı bu tür makinaların imalatı önem kazanmıştır. Daha önceden bu tür makinalar Türkiye'ye yurt dışından geliyordu. %70-80 oranında yurt dışı imalatı olan makinalar Türkiye'de kullanılıyordu. Ama şimdi son 10 yılda tam tersine dönmüş durumda. %70-80 oranında artık bu makineler Türkiye'de üretiliyor.
Ve %100 sizin gibi yerli üretim yapan firmalardan da faydalanabiliyoruz bu anlamda.
Tabii. Evet ve yurt dışı ihracatları da oluyor artık bundan sonra ülkemizden.
Siz de yapıyorsunuz zannediyorum ki nerelere kadar ulaşıyoruz?
Orta Doğu bölgesine, Afrika ülkelerine, Türkiye Cumhuriyetlere, Rusya'ya, hatta bazı Avrupa ülkelerine, eski Yugoslavya bölgesinde olan ülkelere ihracat yapıyoruz.
Peki tabii ki sektörde yalnız değilsiniz. Ben biraz tercih sebeplerinizi konuşmak istiyorum.
Evet.
%100 yerli üretim dedik. Kalite çok önemli. Elbette ki müşteri memnuniyeti için satış sonrası hizmetler çok çok önemli. Siz burada nelere dikkat ediyorsunuz?
Yaptığımız işi tabii ki en kaliteli şekilde yapmaya çalışıyoruz ve bu konuda geçmiş yıllardaki bilgi birikimimizi, tecrübemizi ortaya koyarak iyi bir kalite yakalıyoruz. Kullandığımız malzeme ve işçilik kalitesine önem veriyoruz. Satış sonrası hizmetlerde ister yurt içinde ister yurt dışında en kısa zamanda satış sonrası servis hizmetlerini yerine getirebiliyoruz. Yapmış olduğumuz ürünün kaliteli olmasından kaynaklanan çok da problem çıkmıyor. Kaliteli oluşundan dolayı da çok problem çıkmıyor.
Yani evet, yani kaliteli zaten hiçbir bugüne kadar sıkıntı yaşamadınız. Olumsuz bir geri dönüşüm olmadı. Umarım bundan sonra da böyle devam eder.
Evet. İnşallah.
Bu anlamda size nice seneler diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Peki Cemal Bey, sektör inişli çıkışlı bir sektör ama siz madencilik sektöründe şu an çok iyi durumdasınız. Sektörünüzün iyilerinden biri olmayı başardınız.
Evet. Evet.
Bunu da zannediyorum ki ekibe de borçluyuz. Kaç kişiyle çalışıyoruz?
16-17 kişilik bir ekibimiz var.
Sektöre bağlı olarak büyümekte olan bir firmayız. Yalnız Türkiye'de şu anda madencilik sektörü sancılı bir dönem geçiriyor. Eksikleriyle şu anda baş başa boğuşmakta. Eksiklerini giderdikten sonra bundan sonra ayağı daha sağlam basarak devam edebilecek bir sektör olduğunu düşünüyoruz. Biz de bu sırada yurt içi değil de daha çok yurt dışı pazarlara önem veriyoruz. Yurt dışı pazar araştırmalarımızda gelen talepleri değerlendirerek yurt dışı satışları da yapıyoruz.
Peki buradan izleyicilerimize ve elbette ki bugüne kadar sizleri tercih edenlere, tabii ki konunun ilgilileri de bizi izliyor, fuar takip edenler var. Bu anlamda maden sektörüyle de alakalı mutlaka söyleyecekleriniz vardır. Son olarak vermek istediğiniz mesaj nedir?
Öncelikle Türkiye'de son dönemde iki önemli maden kazası oldu. Burada vefat eden kardeşlerimize başsağlığı, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle. Umarım bundan sonra bu sektörle ilgili ciddi anlamda iş sağlığı güvenleri tedbirleri alınarak uygulanır. Burada biz makinacılara da çok önem görev düşüyor. Daha düzgün, daha kaliteli iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini sağlayacak türde makineler imal etmek. Bu da bizim üzerimize düşen bir görev.
Siz görevinizi hakkıyla yerine getiriyorsunuz. Makine parkurunuza baktığımız zaman bunu zaten görebiliyoruz. Vermiş olduğunuz mesaj sosyal içerikli çok güzel bir mesajdı. Ben de sizlere katılıyorum. Öncelikle insan canı tabii ki diyoruz. Bunun için de gerekli olan bütün önlemler önceden alınmalı.
Evet. Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Hayırlı fuarlar.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz devam edecek. Kale Makina'dan aktaracaklarımız bu kadar.